Bir gün daha tükendi yokluğunun dününde. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Şimdiki aklım olsa diz çökerdim önünde. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Gündüzüm belli değil, gece beni almıyor. Çarptığın günden beri inan kapım çalmıyor. Yar gönülden gidince hatır gönül kalmıyor. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Sana duyduğum öfke hislerimi yanılttı. Kardeş oldu özlemin, hasretini tanıttı. Ben şiiri unuttum, şiir beni unuttu. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Gittin ama peşinden mehtabını götürdün. Gönlümün secdesinden mihrabını götürdün. Ve hatta günahını, sevabını götürdün. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Türkülerde çoğaldın, korkularda biriktin. Kabir azabı gibi sorgularda biriktin. Sen ömrümün miladı, sen ömrümde bir ilktin. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim. Şimdi yarim yalnızlık, aldatmak mümkün değil. Bu öyle bir duygu ki anlatmak mümkün değil. Unutmak, alışmak, atlatmak mümkün değil. Sen nasılsın bilmem de ben hiç iyi değilim.